7 sayın milletvekiline 60'a göre söz veriyorum. Sayın Gaytancıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. AKP kamu malını yandaş vakıflara, derneklere aktarmaya hızla devam ediyor. Bunun son örneğini Saros Körfezi'nde vakıf köyümüzde bulunan köy hizmetleri tesislerinin TÜGVA'ya 20 yıllığına kiralanmasında gördük. Daha önce de yine aynı bölgede Gökçetepe Tabiat Parkı'ndaki yerler de bu sözde vakıfa verilmişti. Elinizden gelse bütün ülkeyi TÜGVA'ya kiralayacaksınız. TÜGVA gerçekten hayırlı işler yapmak istiyorsa bunu sıfırlanan paralarla yapsın. Saros'u kıyılarının bir kısmını TÜGVA'ya verecek, diğer kısmına da Katarlılar için FSRU limanı yapacak kadar seviyorsunuz.
Bundan sonra
Saros ne Vakfı Bilalgillerin ne Katarlılarındır. Saros dedeleri Çanakkale'de, Rumeli'de kefensiz yatan, evladı Fatihan olan Saros'un kıyısında yüzyıllardır yaşayanlarındır. Vakıfköy'de, Gökçetepe'de aldıklarınız dahil halkımızın olan ve el çabukluğuyla gizli gizli yandaşlara aktardığınız her şeyi tekrar